Herkese merhaba arkadaşlar. Mustafa Alan ben, kanalıma hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar yeni bir video ile tekrardan beraberiz. Normalde videoyu dışarıda çekecektik arkadaşlar. Dışarısı baya bir soğuk, birkaç gündür kar yağıyor. Hava baya bir sert. Hatta bir önceki videoda gördüğünüz dışarıda çekiyordum. Yalnız üstüme habire kar yağıyordu. Onun için fazla da uzun tutmadım videoyu. Bir de arkadaşlar konuyla ilgili anlatacağımız şeyler burada olduğu için daha iyi uygulamalı olarak çekmek istedim. Hem sizler için hem benim için daha iyi oldu daha doğrusu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar konumuz ne? Bir iki haftadır video paylaştığımızda <clears throat> bir tane arkadaşımız da devamlı yorumlarda falan belirtiyor. Anne gebe kalmadan önce ne yapmalıyız? Kızandan önce, kızandan sonra gebelik sürecinde neler yapmalıyız? Doğurduktan sonra doğum anı, işte yavruların aşıları olsun, bakımı, ne kadar süre süt emmeleri gerektiğini, aşı takvimi falan. Onlar yazmış. Yalnız bütün konuyu tek bir videoda değil de arkadaşlar iki video halinde yapacağız. Şimdi bugün yapacağımız video arkadaşlar yavrularla ilgili. Doğum ortamı nasıl olmalı? Nasıl bir ortam kurmalıyız? Nasıl bir sistem kurmalıyız? Onu anlatacağım. Birazdan uygulamalı olarak da size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar anne doğurmadan önce ne yapmalıyız? Şimdi hepimiz eşliyoruz dişileri falan. Gün tutuyoruz. Çoğumuz gün tutuyoruz işte. Tarihi yazıyoruz. Şimdi dişilerde nasıl bir şey var? 3 yukarı 5 aşağı gününü biliyoruz. Yani bazıları 59-60'da doğuruyor. Bazıları 62-63'te doğuruyor. Yani bir 2-3 gün oynayabiliyor. Yalnız şöyle bir şey de var arkadaşlar. Doğuma yakın bir iki gün kala tahmin edebiliyoruz annenin artık bir ya da iki günü kaldığını. Çünkü hal hareketleri olsun, iştah falan olsun, karın memelerden falan anlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk başta ne yapmalıyız? Annenin doğuracağı ortamı güzel bir hazırlamalıyız arkadaşlar. Hem annenin rahat edebilmesi için hem doğacak yavruların rahat edebilmesi için, sağlıklı büyümeleri için arkadaşlar güzel bir ortam yaratmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Öncelikle arkadaşlar ortam aydınlık fazla olmayacak. Böyle biraz daha karanlık bir yer seçersek gürültü falan olmayacak fazla. Birden fazla köpek besliyorsanız özellikle arkadaşlar Bunu özellikle dikkate almanızı istiyorum. Birden fazla köpeğiniz varsa ve yavru köpeğin doğum yapacağı yerin yanında köpekler falan gelip geçiyorsa, anne görüyorsa mutlaka bir çözüm üretmeniz gerekiyor. Çünkü anne doğurduğunda arkadaşlar baya bir stresli oluyor. Devamlı yat kalk yat kalk hırlıyor gürlüyor. Bu sefer yavrulara zarar verebiliyor. Yavrular tam ememiyor, süt alamıyor. Büyük problemler oluşabiliyor arkadaşlar. <clears throat> Yerimizi seçtikten sonra arkadaşlar biraz karanlık olsa daha iyi olur dediğim gibi. Yerimiz arkadaşlar soğuk olmamalı, rüzgar almamalı. Çünkü bunlar büyük köpekler değil. Bazıları diyor yok anne istiyor bir şey olmaz, üşümez falan da öyle bir şey yok arkadaşlar. Normalde bunların 25-30 derece sıcakta olması gerekiyor. Baya bir öyle makale falan okudum birkaç tane, hepsinde aynı şeyler yazıyor. Adamlar boşu boşuna yazmıyor bunu ki üşüyüp de ölen yavruları da biliyorum ben. Arkadaşlar biraz böyle karanlık, daha sonra sıcak bir yer bulduktan sonra yerimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Kurduğum sistemi birazdan size anlatacağım. Arkadaşlar yavruların altına ne atmalıyız? Bazıları diyor işte sadece saman olsun. Doğru, saman olsun ama sadece saman olmuyor. Bazıları halı olsun diyor. İşte bazıları toprak olsun, bilmem ne olsun. Şimdi tam onlar da olur arkadaşlar. Yani bunları götürüp betona koysanız beton da olur ama ne kadar sağlıklı olur o önemli. Adam diyor ki ben aldım betonda doğurmuştu, gittim hiçbir şey olmamış. Daha sonra olmayacağını nerede biliyorsun? Neyse arkadaşlar, ben birazdan sistemi göstereceğim sizlere. Altları nasıl olmalı arkadaşlar? Ben tahta tavsiye ediyorum. Tahta olduğu zaman daha iyi oluyor. Tahtanın üstüne de saman koyuyorum. Samanın ne gibi faydası oluyor arkadaşlar? Biraz daha sıcak tutuyor. Yalnız şöyle bir şey var. Anneler, yavrular süt emdikleri zaman biliyorsunuz bacaklarını böyle koyup kendilerini öne ileri doğru itmeye çalışırlar. Anne yattığında ya da saman falan genelde hep köşelerde birikir. Tahta tek kalır. Bir de anne için daha iyi oluyor. Biliyorsunuz yavrular gözleri açılıp ya da ek gıdaya geçmeyene kadar, sadece anne sütü içene kadar anne pisliği kendisi temizliyor.
O yüzden arkadaşlar tahta olması çok iyi. Bazıları diyor halı atalım, halı atın işte yumuşak olsun, daha rahat etsin. Değil arkadaşlar. Halı ne oluyor? Tamam, anne masaj yaparak, diliyle masaj yaparak dışkılatıyor ve idrarını yaptırıyor. Yalnız çoğu zaman idrarını yaptıklarında o halıya gidiyor. Halı zamanla ıslanıyor arkadaşlar. Islandığı zaman yavru köpek de ıslak yerin üstünde tabii ki hasta da olur, koku da oluyor, enfeksiyon da kapabiliyorlar. En sağlamı tahta arkadaşlar. Tahtayı gözlerini açtığında falan zaten ilk başta anne dediğim gibi temizliyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Fazla da uğraşmanıza da gerek yok. Şimdi arkadaşlar yavru doğurdu. Bazıları diyor anneye nasıl bir yardım edebiliriz? Nasıl müdahale edebiliriz? Arkadaşlar benim size tavsiyem hiçbir şey yapmayın. Dediğim şekilde doğru ortamı, doğru sistemi kurduktan sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yani bu istisnalar hariç bazı örneğin şeyler var, dişler var, zorlanıyor ya da farklı bir rahatsızlığı var. Onlar tabii ki bir <coughs> müdahale gerekirse veteriner getirmemiz gerekiyor. Yalnız sağlıklı, normal olan doğumlarda hiçbir şey yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Bazıları diyor işte yavrular doğduktan sonra peçeteyle kurutmamız lazım bilmem ne. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Anne zaten doğduğunda yavru zarı kendisi nasıl yırtıyorsa, göbek bağını nasıl kendisi kesebiliyorsa <coughs> emin olun onu kurutmak daha kolay onlar için. Zaten yavru doğdu mu yarım saat, en fazla 45 dakika sonra kupkuru görürsünüz. Arkadaşlar bir şey yapmanıza gerek yok. Hatta şunu söyleyeyim, elinizden geldiğince annenin yanına hiç uğramayın. Anneyi rahat bırakın. Kendisi her şeyi hallediyor. Siz yeri güzel yaptıktan sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yeter ki annenin yeri rahat ve sıcak olsun. Arkadaşlar anne doğduğunda biliyorsunuz bir gün falan pek katı mama yiyecek falan artık ne veriyorsanız yemiyor arkadaşlar. Ağrısı oluyor, bazı vitamin eksikliğinden dolayı işte yoruluyor anne, dediğim gibi ağrısı oluyor, yiyip içmiyor arkadaşlar. İşte bazıları serum falan takıyor. Var öyle, örneğin benim hiç yemeyen içmeyen dişi vardı. Ben getirdim serum biraz taktım, yeme içmeye başladı. Ağrısı da vardı, ağrıdan da dolayı tabii ki. Arkadaşlar anne doğduğunda yeme içme olmuyor. Yani katı yiyecek yemiyor. Bunun için ne yapmalıyız? Ben genelde ve şöyle yapıyorum ve size de tavsiye ediyorum. Çok faydası var.
Belki çoğumuz da biliyor zaten bunu. Arkadaşlar süt alıp getiriyorum. Örnek veriyorum. Yarım litre süt, üstüne aynı şekilde yarım litre su koyuyorum. Toz şekeri koyuyorum içine arkadaşlar. İyice karıştırıyorum. Annenin önüne koyuyorum. Bunu niye yapıyoruz? Şimdi katı yiyecek yiyemediği için en iyi besinlerden biri süt örneğin. Süt olur, yoğurt olur. Ben süt veriyorum. Süt içebiliyor anne hemen. Hani katı yiyecek yemese de sütü içebiliyor. Şekeri niye katıyoruz arkadaşlar? Şeker de insanlarda da olduğu gibi tatlı yiyecekler yenildiği zaman süt yapıyor arkadaşlar bu. Onun için şekerde örneğin ben 1 litre suyla sütün karışımına 4-5 tane yemek kaşığı toz şeker koyuyorum. Ve çok faydası oluyor. Örneğin anne mama önündeyken bakıyorum yemiyor ya da farklı bir şey. Sütü nasıl böyle biraz yaklaştırıyorum. Bir iki defa içtiği zaman diline attım. Ondan sonra anne onu içmeye başlıyor. Faydası da oluyor. Neyse arkadaşlar yavrulara geçelim. Yavrularda ilk dediğim gibi <clears throat> yani istisnalar hariç yani bir şey yapmanıza gerek yok. Anne sağlıklıysa, yeri iyiyse hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Arkadaşlar dediğim gibi annenin olduğu bölümde kalabalık olmayacak. Ses fazla olmayacak ki anne rahat edebilsin. İkide bir yat kalk yapmasın. Yavruları hem ezebiliyorlar. Biliyorsunuz yavrular ilk doğduğunda zaten göremiyor. Hatta duyamıyorlar da. O yüzden problemler olabiliyor arkadaşlar. <clears throat> Daha sonra arkadaşlar yavrular ben örneğin birkaç gün hiç cinsiyetine bile bakmıyorum. Gelip gitmiyorum. Sadece böyle bakıyorum. Annenin yiyeceği içeceği falan azsa tamam diyorum. O da anne içerideyken çoğu zaman hiç gelmiyorum. Kapıyı açıyorum örneğin. Anne dışarıya gidip gezdiği zaman dışkısını falan yaptığı zaman ben direkt o işleri hallediyorum, bırakıyorum. Zaten bizim de sular falan daha önceki videolarda da gördüğünüz gibi devamlı damlama sistemiyle su devamlı önlerinde var. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar yavrular zaten 10 günden sonra, 10-12 günden sonra yavaş yavaş artık gözleri açılmaya başlıyor. 15-16 o günlük olduktan sonra da artık tam açılıyor arkadaşlar gözleri.
Şimdi arkadaşlar parazitler, aşılar nasıl olmalı? Şimdi ben ilk paraziti arkadaş biliyorsunuz hani şeyden önce aşılardan önce ilk parazitlere başlamamız gerekiyor. Bunun için arkadaşlar ne yapıyorum? 16, 17, 18 16, 17, 18 günlerinde Kontil veya andazol şurup var. Eczanelerde çocuklar için satılan kontil veya andazol. İkisinden de alabilirsiniz. İkisi fark etmiyor. Aynı şey. Arkadaşlar 3 gün boyunca ben her bir yavruya 0.5 cc şuruptan veriyorum. <coughs> Bunu niye veriyorum? <clears throat> Anne sütünden arkadaşlar yavrulara parazit geçebiliyor. İlla farklı yiyecek yemesine gerek yok. Anne sütünden geçebiliyor bunlar. İlk bunları arkadaşlar kontil şurupla atmamız gerekiyor. Çünkü daha ufak yavrular kalkıp tablet falan verdiğimiz zaman yavrularda problem olabiliyor. Ağır gelebiliyor. İlk arkadaşlar 16, 17, 18 günlükken 0.5 cc kontil ya da andazol vermenizi tavsiye ediyorum. Daha sonra arkadaşlar bir şey yapmıyoruz. Bir aylık olana kadar. Yavrular bir aylık olduğunda bazıları işte biraz daha geç atılması gerektiğini söylüyor. Değil arkadaşlar. Zaten biraz daha geçtikten sonra aşıları başlıyor. Biliyorsunuz ilk aşı 45 günlükken yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar bir aylıkken ilk tablet hapımızı, şerit hapını veriyoruz. Bunda arkadaşlar bazıları gidiyor veterinerden işte genelde böyle bütün hayvanlar için kullanılan, özellikle büyükbaş küçükbaş için kullanılan şerit hapları var, parazit hapları var. <clears throat> Onlardan veriyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onlar büyük, bir tanesi büyük başa veriliyor. Adam da diyor az şuradan kırayım şöyle yapayım. Arkadaşlar onun ölçüsünü kaçırabiliyoruz. Daha yavrular da ufak olduğu için tam ayarlanmıyor. Yavrulara zarar verebiliyor. Bir önceki videolarda da dediğim gibi kesinlikle arkadaşlar sadece kedi köpek için olan parazit hapları var. Onlardan almanızı tavsiye ediyorum. Onların zaten ya 5 kiloluk ya 10 kiloluk yazıyor. Ona göre verirsiniz. Yarım genelde 10 kiloluk ya da 5 kiloluklar oluyor. Hani bir aylık yavru ne kadar olacak? 1,5, 2 kilo taş patlasın, 2,5 olsun. Hani bir tane tablet 5 kiloluksa yarımını kırıp veriyoruz.
İlk parazitlerden kurtarıyoruz arkadaşlar. Ben genelde bir 10 gün sonra bir daha atıyorum. Çünkü arkadaşlar parazit olduğu zaman aşıyı vurduğunuzda sıkıntı olabiliyor. Hani parazit her zaman ben diyorum başa bela. Hani bu kanlı ishal olsun, çoğu hastalıkların başı arkadaşlar parazit. Ben hep bunu söylüyorum. Hani parazit hayvanda olduğu zaman her türlü hastalık çıkabiliyor.